Mersin Baro Başkanı Bilgin Yeşilboğaz hattımızda. Şimdi ondan da alandan alalım haberi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, duyabiliyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese selamlar, sevgiler.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, şimdi e, ne yapıyorsunuz? Ee, şu e, şu andaki durumu bir aktarabilir misiniz izleyicilerimize?
Şimdi şu an itibariyle e, başkanlarımızla bir toplantı halindeyiz. E, tüm Türkiye'nin de malumu olduğu üzere bizimle ilgili, hukuk sistemimizde, barolarımızla ilgili çok önemli bir yasa değişikliğinde meclise gitmek istedik. Meclise de gittik ancak içeriye kabul edilmedik. <clears throat> Çok da <clears throat> sosyal medyada yayınlandığı üzere işte bizi davet ettikleri, konuşma hakkı verdikleri gibi e, spekülatif e, söylemler var. Bunlar hani gerçeği yansıtmıyor. Önce, önce onları açıklamamız gerekiyor. Biz tüm başkanlar olarak meclise girelim.
Evet.
Ancak içimizden üç tane, dört tane arkadaşımız mecliste söz hakkı alsın ve bizimle ilgili yapılan yasa tasarısında nelerin yanlış yapıldığını ve neleri doğuracağını net bir şekilde ifade edelim. Çünkü şu ana kadar konunun muhatapları olan barolarla, barolar birliği, baro başkanlarıyla hiç görüşülmedi. Biz bunu e, söylemeye gittik ancak tabii e, kabul edilmedi bu komisyon başkanı tarafından. Ve biz de sabaha kadar bekledik komisyon toplantısı bitene kadar. Bir kısım başkanım şu anda orada e, e, meclisin önünde e, beklemeye devam ediyorlar. Biz bir kısım e, baro başkanı şu anda ayrıldık. E, bugünle ilgili bir süreç değerlendirmesi yapacağız. Neler yapılacak, neler edilecek. Yani milletin açıkçası e, meclisi olan Gazi Meclisimize bizimle ilgili bir yasa tasarısında maalesef içeriye alınmadık. İşte e, sosyal medyada da davet ettik diyorlar.
Şimdi e, şu şunu sormak istiyorum. Bugün saat on dörtte her şey normal gelişseydi bir savunma e, mitingi yapacaktınız, savunma yürüyüşü yapacaktınız.
Evet.
Fakat valilik dün bir karar verdi.
Evet.
İşte pandemi nedeniyle on beş gün süreyle Ankara'da toplantı, gösteri vesaire yasaklanmıştır dedi. E, ve bu e, yasak kapsamında sizin yapacağınız savunma mitingi de e, olmadı.
Evet.
Peki e, savunma mitingi olmadı fakat bunun yerine e, bunu ikame edebilecek bir eylem planınız var mı?
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi savunma e, mitingi yapılacaktı. Tüm Türkiye'de meslektaşlarımız gelecekti. Sadece yani savunma adına, e, hukuk adına, bir takım söylemler adına meslektaşlarımız buraya gelecekti. Bir gün öncesi e, Ankara Baro Başkanımız valilikle görüşüyor. Dilekçeleri verilmiş vaziyette ve e, programla ilgili de e, fikir alışverişinde bulunuluyor. Herhangi bir sorun yok. Ancak nedense bir emir ve talimat gelmiş gibi birden pandemi ve virüs bahane edilerek e, bizim bu mitingimiz yasaklandı. Bunun akabinde tabii birçok yerden e, meslektaşlarımız yine de gelişlerini iptal etmediler. Ankara'ya geliyorlar. Biz meclis önündeyiz. Büyük ihtimal onlar da meclis önüne gelir diye bekliyoruz.
Yani mi?
Biliyorsunuz Ankara'da hani on beş gün boyunca yasaklandı. Şu anda hani ne yapsak açıkçası bir sıkıntı doğuracak. Bizi meşruiyetten çıkarmaya çalışıyorlar. Hukuksuz işlemler yapılıyor diye göstermeye çalışıyorlar. Kamuoyunda yanlış intiba uyandırma e, çabaları var. Bunların tamamı bu. Hani ne yaparsak yapalım. Bunu işte efendim pandemiye uymadılar, e, sağlık sorunu, e, sağlık kurallarına uymadılar gibi bahanelerle bizi e, kriminalize etmeye çalışıyorlar. E, bunlara meydan vermeyeceğiz ama mutlaka yapacağımız bir şeyler var. Birazdan da başkanlarımızla bir toplantımız var. Toplantı neticesinde de bir karar vereceğiz. Bir yol haritası çizeceğiz bugünle ilgili. Ama en önemli yerlerden bir tanesi meclis. Büyük ihtimal gelecek olan bütün meslektaşlarımız da meclisin önüne gelecek. Yani halk dışarıda, e, vekiller içeride. Çok ilginç bir durum.
Evet, e, maalesef e, e, ilginçlikler e, dizinine bir şey daha eklenmiş oluyor dediğiniz gibi e, ve siz e, baro başkanları olarak kendi yasanızla ilgili konuşmak istiyorsunuz.
Yani süreç bu şekilde şu anda.
Bir de e, biraz önce ifade ettiniz, e, onu tekrarlamakta fayda var. Yani sizin talebiniz, biz işte otuz sekiz baroyuz, otuz beş baroyuz orada bekleyen, biz hepimiz girelim ama hepimiz konuşmayalım. Üç arkadaşımız, beş arkadaşımız konuşsun. Sizin talebiniz bu e, anladığım kadarıyla.
Tabii, tabii.
Ama e, iktidar kanadından gelen talep, hayır, diğerleri bahçede beklesin, bahçede değil kapıda beklesin.
Tabii, tabii.
Biz üç kişiyi alalım, onlar konuşsun. E, yansıması ise hepsi gelsin, hepsi konuşsun biçiminde bir talebiniz olduğu yolunda bir e, algı var ortada.
Evet. Yok, yok, yok. Hayır, hayır, hayır. Yok öyle, öyle bir talebimiz yok. Öyle bir talep zaten mümkün değil. Bir de hani pandemiyi bahane ediyorlar. Ya koskoca meclis, bir sürü salon var. Biz bir, bir salonda beklerdik orada değerli başkanlarımla. Bizim temsilci seçeceğimiz arkadaşlarımız giderdi, meramımızı anlatırdı. Yani seksenimiz de bir olduğumuz için ha birimiz anlatmış, ha seksenimiz anlatmış. Aynı şeyleri zaten söyleyecek. Hani Ankara, İstanbul, İzmir gelmiyor diyorlar. İşte e, dün e, yine AK Parti grup sözcüsü ben Mehmet Durakoğlu'nu aradım, gelmedi gibi bir tweet atmış. Ya bir bireysel çağıramazsın sen. Biz seksen baroyuz. Ben de bağımsız hareket edemem. Diğer benim başkanlarım da hareket edemez. Yani biz birbirimizi e, hem kolluyoruz hem e, destekliyoruz.
Evet.
Öyle sen gel, sen gel seçmece olmaz bunlar. Biz dedik Ankara, İstanbul, İzmir tabii ki gitsin. Dertlerini meramını anlatsın ama Anadolu baroları da bundan muzdarip. Şimdi farklı bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Sanki bu Ankara, İstanbul, İzmir üzerinde oynanan bir oyun sadece onları ilgilendiriyor. Ya bu bizim yapısal sorunumuzla ilgili bir mesele. Anadolu baroları da rahatsız. altmış yetmiş tane üyesi olan, e, avukatı olan barolarımız da aynı dertten muzdarip. Yani Ankara, İstanbul, İzmir'i getirip oraya koymanın bir anlamı yok. Biz yine de dedik ki tamam istiyorlarsa onlar da gitsin. Bakın şöyle bir nüans var. Geçen hafta mecliste E, tarımla ilgili bir yasa tasarısı tartışılıyor ve oraya Avcılar Federasyonu'ndan yetkili bir uzman çağrılıyor. Ya biz böyle bir yasa çıkarıyoruz, bununla ilgili fikrinizi almak istiyoruz diyor. Ya düşünün yani, bir avcıları çağırıyor. Hayvan haklarıyla ilgili bir yasa tasarısında e, komisyonda görüşülürken hayvan haklarında uzman birini çağırıyorlar. Bakın doğru yapıyorlar bunları. Ve onun fikirleri alınıyor, onun görüşleri alınıyor. Ama ülkenin en önemli erklerinden, yargı erkinden, en önemli sac ayaklarından bir tanesi bağımsız savunma, halkın sesi olan barolarla ilgili çok ciddi yasal değişiklikler yapılıyor ve barolar yok. Ya bu, burada mı sizin hukuk devleti anlayışınız, adalet anlayışınız? Adalet Komisyonu'nda adalet arayamıyoruz, göremiyoruz. Bu mu yani?
Evet.
Diğerlerinde bakın ne kadar doğru yapmışsınız, uzmanları çağırmışsınız. Yanlış yapmamak adına sahadakileri tabii ki çağıracaksınız. En doğrusu bu. Ama böyle bir e, tüm Türkiye'yi ilgilendiren, hukuk sistemimizi çok yakından ilgilendiren bir konuda biz yokuz. Ya böyle bir şey olamaz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil.
Evet. Başkan teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, barolar e, yok diyorsunuz. Sadece barola, barolar yok.
Evet.
Yani ne e, vicdan var, ne anlayış var, ne hukuk var ortada. Onlar da yok yani. Söylemek istediğim bu. Çok teşekkür ediyorum. Buyurun, e, buyurun.
Biz teşekkür ediyoruz sesimiz olduğunuz için.
Başkanım.
Yani e, biz burada tüm çıplaklığıyla süreci ifade ediyoruz.
Ba- başka
Ne e, Sayın Metin Feyzioğlu'nun e, attığı o tweetler veya paylaştığı haberler doğrudur. E, ne de e, iktidar sözcülerinin yapmış olduğu açıklamalar doğrudur. Çünkü biz yaşıyoruz bunu. Biz yaşıyoruz.
şimdi e, ba- başkanım e,
Bizi kabul ettiler de yani niye biz orada bekledik o kadar, o sabaha kadar yani?
evet yani böyle bir durum var.
Bunu bilsinler.
Şimdi stüdyo, stüdyo konuğumuz Ali Mahir Başarır yanımda bir şey söyleyecek size.
Hı hı.
E, buyurun.
Başkanım.
Dinliyorum.
Evet, bu onurlu direniş bu onurlu direnişinizin sonuna kadar yanınızdayız.
Buyurun, buyurun vekilim.
Buradan çıkıp yanınıza geleceğim. Ee, biz doğruları biliyoruz. Siz orada dimdik durun yeter.
Teşekkür ediyorum. Vekilim, siz de dün gece beraber bizimle yaşadığınız o süreci orada en çıplak haliyle anlatırsanız da çok memnun oluruz. Çünkü hem içerideki süreci en iyi bilenlerden birisiniz, hem dışarıdaki süreci e, siz de anlatırsanız e, vatandaşlarımız doğru bilgilendir.
Ee, e, say, Sayın Sayın Başarır hepsini anlattı.
Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
E, telefon bağlantısı yapana kadar o geceyi anlattı, bank sandalye krizlerini anlattı, oradaki e, tabloyu anlattı.
Evet, sağ olsunlar.
Orada bir sıkıntı yok. Size ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. E, kolay gelsin.
İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.